Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün patlıcanın en çok yakıştığı yemeklerden biri olan patlıcan graten yapıyoruz. Kıvamı, görüntüsü bu şekilde. Tadımlık denemesini eşimle beraber yaptık. Kendisi de çok beğendi. Şimdi tarifimize geçiyorum. Önce 3 tane patlıcan alıyorum. Patlıcanların baş kısımlarını kesiyorum ve pijamalı şekilde hepsini tek tek doğruyorum. Kabuklarını soyduğum patlıcanları önce ortadan ikiye bölüp arkasından küp küp olacak şekilde yemeklik doğruyorum. 3 patlıcanı da bu şekilde doğruyorum. Daha sonra doğradığım patlıcanları derin, geniş bir kaba alıyorum. Üzerine geçecek kadar su ekliyorum. Bolca tuz ekliyorum. Bu acı suyunun ve kara suyunun çıkması için. Daha sonra bir tabakla üzerini kapatıyorum ki patlıcanlar suyun dışına çıkmasın. Yarım saat bu şekilde bekletiyorum. O sırada 2 tane kapya biberin çekirdeklerini çıkarıp yemeklik doğruyorum. Patlıcanlar suda beklerken diğer aşamalarına da bu şekilde geçmiş oluyorum. Yaklaşık 7-8 tane ince yeşil biberi de halka halka doğruyorum. Yerine 2 tane çarliston biber de kullanabilirsiniz veya köy biberi de olabilir. Bir tane büyük boy domatesin kabuklarını soyuyorum. Hemen arkasından küp küp doğruyorum. Bir tencereye 3-4 yemek kaşığı kadar zeytinyağı ekliyorum. İstiyorsanız tereyağı da koyabilirsiniz. Daha sonra doğramış olduğum biberleri ekleyip soteliyorum.
Biberler pişince üzerine doğradığım domatesleri ekliyorum. Domatesler sulanana kadar pişmeye bırakıyorum. Tuzlu suda beklettiğim patlıcanları aldım. Tekrar bir sudan geçirdim ve yemeğimin üzerine koyuyorum. Bir tatlı kaşığı kadar tuz ekliyorum ve iyice tüm malzemeyi karıştırıyorum. Tencerenin kapağını kapatıp ortalama yarım saat pişmeye bırakacağım. Yemeğime hiçbir şekilde su eklemiyorum. Domatesin suyuyla pişecek. Evet, yemeğimiz hazır. Gayet güzel görünüyor. Tam yarım saat boyunca pişti. Şimdi güveçlerimi alacağım. 2 tane güveç kullanacağım ben. İsterseniz siz yuvarlak güveçlerden kullanabilirsiniz veya borcam varsa borcama da kullanabilirsiniz. Tercih edebilirsiniz. Herhangi bir fırın kabı yeterli olacaktır. Patlıcanlarımı güveçlere pay ediyorum. Ortalama bir kase kadar kaşar rendeledim. Bunları patlıcanların üzerine ekliyorum. İsterseniz kaşarları rendelemeden dilimleyip ince dilimler halinde de güveçlerimizin üzerine koyabilirsiniz. Evet. Kaplarımız hazır. Şimdi 180 derece fırında kaşarlar eriyene kadar pişiriyorum. Ortalama 20 dakikada pişti. Görüntü harika, çok sıcak. Et yemeklerinin, köfte yemeklerinin yanına yakışacak bir yemek. Başlı başına bir yemek. Gayet lezzetli ve güzel oldu. Denedik de biz de ayrıca. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.